Bazı kaynaklar milattan sonra bin iki yüz on üç yılında ölen Kraliçe Tamara'nın Gelati'de gömüldüğünü yazar. O bir kraliçe olmadı hiçbir zaman. Bir kral Tamar olarak anıldı. Gürcü Krallığı onun yönetiminde en geniş sınırlarına ulaştı ve en parlak dönemini yaşadı. yirmi dokuz yıl Gürcü Krallığı'nı başarılı olarak yönetti ve hak ettiği kral unvanını layıkıyla taşımasını bildi. Bugün ziyaret edeceğimiz yaklaşık dokuz yüz yıl önce inşa edilmiş yapı kalıntılarını yöre halkı tarafından Tamara olarak bilinmesine rağmen Tamara adına yapılmış bir anıt mezar olması muhtemeldir. Bu yapının kalıntıları Gürcü adıyla bağlanan olan köyün kuzeyinde yer alan dik kaya yamacında olup ulaşımı oldukça güçtür. Büyük Kral Tamar'ın mezarı hakkında ise birçok söylence dolaşmaktadır. Dilden dile dolaşan birçok söylencenin arasında en önemli sayılabilecek bir söylenceye göre Kral Tamar dokuz şövalye görevlendirir. Şövalyelerine ben öldüğümde bedenimi saraydan çıkarın. on gün on gece yürüyün. En ulaşılmaz diye düşündüğünüz yere beni gömün ve kimseye görünmeden dönün der. Büyük Kral Tamar ölür. Bu dokuz şövalye verilen bu görevi yerine getirirler ve hep birlikte ortadan kaybolurlar. İntihar ettiklerine dair söylencenin yanında ortadan kaybolduklarına dair iddiada söylencede geçer. Her iki durumda da bu dokuz şövalye Büyük Kral Tamar'ın sırlarını beraberinde götürürler. Ve bugüne kadar hiç kimse Büyük Kral Tamar'ın mezarını bilmez. Tiflis'teki sarayından buraya kadar iki yüz seksen üç kilometre olduğunu hesapladık. Yayan ve Büyük Kral Tamar'ın cesedini sırtlarında taşıyarak saatteki hızlarının da iki nokta sekiz kilometre olduğunu varsaydığımızda ve günlük on saatlik ortalama yürüyüş ile yirmi sekiz kilometre yol gidebilecekleri, bunun da on günlük yürüyüş sonunda iki yüz seksen üç kilometre yol kat ettiklerini düşünmemizin bu söylenceye uygun olabileceğini kabul etmemiz makul olacaktır. Şimdi ise, ise biz de bu uzun ve yorucu yolun en engebeli ve zor kısmının son birkaç kilometre yürümeyi deneyeceğiz. Ve bu zor yolun sonunda Büyük Kral Tamar'ın mezarı veya onun adına bir anıt mezara ulaşacağız.
Gelebiliyor musun Münir?
Buradayım burada. Yolu nehir gibi yaptık ya.
Evet, rahat gidiyoruz değil mi?
O kayanın başında epey dinlenelim.
Evet, evet.
Şeyi, Sahara'yı taşları çekelim. Orada Tobi biraz sakat olabilir. Gel, şuradan çıkalım. Gel. Bak işte oradan hak ediyor bak. Senin ayaklarının altından.
Baba şeyini ver Tobi'nin.
Tasması mı?
Şunu ver. Niye biliyor musun?
Hı hı.
Niye sakat olur korkma.
Önden gideyim ben.
Bak.
Dikkat et.
Harbin geçtiği yere bak Ali Bey. Bu kayanın yarısından geçiyordu. O. Orada o insanı oraya yerini alır. Harbin altına. Ha işte bak hayvan, hayvan kaya bak. Burası Hayvankaya.
Evet. Uzun yolun sonunda Tamara odaları diye bilinen yere gelmiş bulunuyoruz.
Aha patika yok. Çilekleri yaptık bakalım. Aha. Aha patika yok. Burası. Oo. Ha ne işte? Aha patikaya geldik.
Evet.
Ya küçük olamaz. Aha.
Tobi buraya gel. Tobi gel. Buraya gel kızım.
Burası çok derindi.
Evet.
Burası çok derindi.
Bu bir şey uyutmak için bir şey.
Yok. Kapının dönme ayak yeri. Üst veya alt, ökçe.
Aslında burası,
Çok kalın duvarları var bunun.
Niye böyle bu kadar geniş yapmışlar?
bence burası şey ya, e, giriş bölümü aslında belki de.
Yok, kilise bura.
Yok, burası aslında Tamara olarak denmesinin nedeni nedeni şey, e, burada bir e, biraz manastır tarzı bir yer yapmışlar ama
Değil. Bunun üstü kapalıymış. Babam anlatıyordu.
tabi tabi kapalıdır.
Bu kapıdan giriyorduk diyordu. Burası çok derindi. Burası tabanı düz.
Evet, evet.
Burada çamaşır teknesi varmış. Ötede göstereceğim.
Hmm. Burası burası.
Bak diz yerleri bak.
Ha, evet.
Kadının diz yerleri. Amcam babam öyle anlatırdı.
Evet, evet.
Ee, yani cüssetli kadın burada tekne vardı diyor. Altın vardı ya. Namussuzlar.
Kazımışlar değil mi? Mahvetmişler.
Ya bunu nereden buldular bu e, Horasan kireci, Horasan betonu taşı? Yani nereden? Ya fabrika yok.
Ya Horasan çimentosu puzolanla şey, kireci, kili karıştırıyorlar.
Topraktan çıkan maddedir bu. Bunu, e, bunu karıştırırlar bir şeyle.
Kireç.
Vurdular. E, şuraya bak.
Yani karışımda ne var biliyorsun? Hı hı.
Bu yıllandıkça taşlaşmış.
Bak bak bu ne biliyorsun? Buna puzolan diyorlar. Puzolanla şeyi karıştırıyorlar. Kireç harcını, kireç tozunu ve şeyi. O dönemde kireç de var. Bir de kil karıştırıyorlar, çamuru. Onun karışımını bağlayıcı malzeme olarak taş arasında kullanmışlar. Dolgu olarak kullanmışlar ve bağlayıcı olarak kullanmışlar. Bu yapıyı öyle yapmışlar.
Ama bu yıllandıkça taşlaşmış ama.
Evet. Ya burasının
Bak kemerin bir ayağı da orada.
kilise. Evet.
E, rahmetli babam anlatırdı amcam.
Yani burada tabii bir kemer işçiliği var. Güzel bir işçilik var. Taş işçiliği. Yani asıl soru ne biliyor musun? Yani bu, bu yapıyı buraya niye yaptılar? Adına Tamara Odaları denilen yapı kalıntısı tam bu kayanın dibine inşa edilmiş. Ve bu kayanın stratejik açıdan savunma amaçlı çok iyi bir konumda olduğunu söyleyebiliriz. Bunun o dönemde buraya yapılmasının buradaki o dönem tarihini anlamamız açısından, o zorlukları görmemiz açısından e, bize çok şey anlatmaktadır.
Odaların zemine yakın, kayalığın dibinde e, ek odaların yanında bir de yukarıda ek bir fazladan bir mağaramsı bölümün de oda haline getirildi ve erişimi zor bir yerde olduğu görülmektedir. Oraya geçmişte tabii ki erişim yapıp o taş duvarı oraya örmüşler. Muhtemelen o kaya e, aralarındaki yerden bir patika ya da merdiven tarzı bir iniş muhtemelen vardır. Buradaki yaşamı inşa edenler yaşamlarını tedarik edilmek için de muhtemelen da aşağısındaki hemen yabani meyvelerin bol olduğu meyve ağaçlarından faydalanıp belli gıda ihtiyaçlarına karşılıkları söylenebilir. Evet. Bu köşedeki resimli, desenli figürü taşların hepsi sökülüp yok edilmiş.
Bak. Ali Bey.
Evet.
Ya geleceğiz. Gel. Bu sökülen yerlerde hep resimler var dedi.
Evet, onları muhtemelen götürmüşler.
Hep e, altın arama amaçlı.
Sökmüşler. Ya bunları götürmüşler muhtemelen. Buradan.
Yok. Götürme şansı yok. Çok büyük kayalar. Abi taşı çevirsen bunlarda resim var.
Peki nereye?
Buraları duvarlarından dolayıdır. Ee,
Evet.
duvarlarından dolayıdır.
Evet, bu taşlar. Şurada bir taş var işte, o resim desenleri olan taş.
En son bir tane
Şu taş.
yani kantarmalı taşı, eh, bir tane bu kalmış bak.
Evet.
Yani
Evet. Sütun şeyi var, deseni var.
katmer resimleri vardı. Bir en son bak şurada lale, lale miydi neydi ya?
Evet.
Şurada bundan birinde lale var idi.
Ya işte bu Gürcü mimarisinin şaheserleri aslında. Baksana taş, taş,
O taşı öyle bir öyle gidiyor. Orası pencere.
taş mimari. Gürcüler taş mimaride ve taş süslemelerinde gerçekten şeyler, e, o orta çağda muhteşem şeyler oluşturmuşlar.
Şu kemerler bak.
Şimdi
Şunun arkasına hatırlıyorum hep resimler vardı. Resim olanları hep sökmüşler.
evet, çok
Altında altın var ya, cahiller.
maalesef ya. Şimdi içeriye de bir girelim bunun.
Şimdi güzel. Şey altta oda vardı da tabağını e, demişler. Alt odaya toprak taş doldurmuşlar. Oyun vuruyoruz burada.
Geliyorum.
Geliyoruz. Geliyoruz.
Tobi ne oldu? Bir şey mi gördü? Hı?
Şuradan sağ yap. Heh, buradan, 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 buradan.
Buradan değil, şuradan. Tobi doğru yolu biliyor bak.
Buradan, buradan.
Tobi biliyor yolu. Tobi'yi takip et. Tobi yanlış yerden gitmez.
Ben sana bir çamaşır teknesini göstereyim, hayran kalırsın. Biz orada yatıyorduk.
Hmm.
Paltoları seriyorduk.
Evet.
Koyunumuzu buraya.
Burada da bir yapı varmış ama o yapıda
Ya bu duvar böyle bağlıymış buraya.
Tabii tabii.
Yani amcam anlatırdı, de babası anlatırmış, amcam da görmemiş.
Burası yapı aslında.
Tahrip etmişler tabii. Hep altın içi. Orada bir çamaşır teknesi var, gördün?
nerede?
Orada.
Yok, görmedim. Toprak dolu şurada. Ha, buradan çıkabilirsin.
Evet.
Bu duvarın amcam anlattığına göre dedem anlatırmış. Bu duvar buradaymış. Şu kilisenin gibiymiş bu duvar.
O duvar değil mi?
Abi şu şu. Şu duvar aynı bu kilisenin gibi buna bağlıymış.
Evet tabii.
Ya şuradan su geliyor.
He?
Gel burada resim çekeceğiz. Şu var.
Evet. Bildiğin Sümela'nın bir benzeri aslında, biliyor musun? Sümela Manastırı'nın
Şuraya bak, hep koyun gübresi bak. Hep koyun yatırmış bak burada.
adaşı diyebiliriz buraya. Her ne kadar Tamara odaları dense de Tamara döneminde yapılmış olmasından kaynaklı.
Heh.
Tamara'dan sonra mı yapılmış burası?
Yok, Tamara'dan önce de yapılmış olabilir çünkü Tamara'nın öncesinde daha şey var.
Yok. Kameradan önce. Bak çamaşır teknesi burası bak.
Hı hı.
Bak diz yerlerine bakar mısın? Burada bak. Bak burası çamaşır teknesi.
Evet.
Burada aha. O, o zaman insanları bak.
Evet, evet.
Bir, iki, üç basamak. Ali Bey resme çekersen büyüklü küçüklü bak.
Tabii çektim, çektim.
E, dizleri ne kadar büyükmüş o zaman kadınlar, erkekler.
Evet. Evet, asıl burada bir e, yapı var.
Şimdi Ali Bey burada bir oda vardı. Bura çökmemiş diye e, bunun bir kapısı vardı şurada.
Evet.
yetmişli yıllarda bak kamera alıyorsan.
Alıyorum, alıyorum.
Evet. yetmişli yıllarda şurada bir buradan böyle kapı vardı. Burada kapının ölçüsü vardı.
Hmm.
Buraya girmek için. Şimdi gelelim. Küp var burada. Daha göstereceğiz. Gel.
Evet.
Buradan çek.
Bu odanın tabanı yoktu. Yani ben bunu hatırlıyorum. Sonra çökertmişler, sonra piyasaya çıktı.
Yani altta bir oda vardı.
Tabii biz bu odayı bilmiyorduk.
Hı?
Burayı delince piyasaya çıktı. Ama oraya iniyordu.
Hı.
Bak küpün yeri ora.
He. Ya muhtemelen e, şöyledir.
Bak.
O şey var. Köşelerde küp olmasının nedeni e, genellikle şey yapıyorlar. E, yani köşe kubbe bağlamalarında e, oradaki boşluk şey sağlıyor. E, binanın statiğine destek sağlıyor.
Yani orada altı küp olduğu belli o.
Yok, onları herkes altın küpü olduğunu düşünüyor ama orada iki şey söylenebilir onun için. Birincisi o statik açıdan orayı dengelesin diye koyuyorlar. Havanın şeyinden faydalanıyorlar, kuvvetinden. Küple de oraya bir şey şekil veriyorlar. Yani oranın şeklini, e, kemer şeklini öyle başlatıyorlar. Bir. İkincisi belki bu yapı yapılırken e, yapıyla ilgili bilgileri kimin yaptığı, kimin yaptırdığıyla ilgili, işte hangi burada hangi e,
Şimdi şurayı gösterir misin?
işte piskopos ya da işte din adamı yaşadığına dair belki bilgi ve belgeleri koymuş olabilirler.
Bak burayı gösterirsen şu girişte alt üst bu kapı ökçe yerleri vardı. Bak bu kapı ökçeleri bak.
Evet.
Altta da o girişte o tarif ettim odanın orada kapı girişi vardı.
Hmm. Burası da kapı.
Değil, pencereler.
Burası pencere.
Pencere. Buradan aynı bunun şunun ökçeli ben burayı bura kırılmamıştı.
Evet.
Burada kapının yeri vardı ama aha.
Hı hı.
Bura sonra kırmışlar. Şurada ayak vardı Ali Bey.
Hmm, çok kötü ya.
Nasıl ineceğiz?
Mahvetmişler burayı ya. Çok kötü yapmışlar ya.
Şimdi atlama mı yapacağız?
Resmen tahrip etmiş.
Oraya gidip oradan gelelim.
Burayı mı?
Düşeriz.
Tamam. Sen oradan devam et.
Sen he.
Ben bir oradan görebildiğim kadar göreyim.
Şimdi bu oda sonra çıkarttılar piyasaya. Yani e, buradan şuradan alırsan kameraya.
Evet.
Yetiştiğimde şurada kapı ölçeleri vardı. Öyle giriş. Bak şimdi gel bur buraya gel ki buradan e, buraya dön Ali Bey.
Hmm.
Kamerayla güzel alacaksın şimdi.
Bak burada da bir şey var aslında. Bir e,
O odayı hatırlıyorum. Girişi vardı.
orada da bir yap, bir sanki küp şekli var orada.
Alta giriş.
Küp var. Orada da bir ya da üstteki şu bağlantının e, kemerin şekliyle alakalı bir şeydir orası. O da düşmüş muhtemelen yıkıldığından dolayı.
Gel buraya gel. Kamerayla gel. Burada alt oda bak.
Bu oda gözükmüyordu normalde.
E, ben çocukluğumda gözükmüyordu. Ama abranın girişini çok iyi hatırlıyorum. Abra kırık değildi. Bak kapının ökçesini ha. Şunu hatırlıyorum. Bak orada ökçe vardı.
Evet, bu bir kapı oldu böyle.
Bir ayak vardı bak.
Peki bu alt oda gözüküyor mu?
Böyle daha, bak kapının ökçesi şuraları göster. Burada kapının olduğu şu duvar kırık değildi. yetmiş, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş birlerde. Devam edelim.
Biz buradan kırılmadan basamaklı bura aşağı inme vardı.
Hı, buradan değil mi?
Bu kapının kapı buradaydı ya, şuradan merdivenli basamaklı inme vardı.
Evet. Evet, evet, evet.
İnelim aşağıya.
Burayı kazımışlar resmen ya.
Hazır.
T.
Biz buradan bu aşağı iniyoruz.
Resmen tarih
Burada aşağıda da bir oda vardı.
Hı hı, belli yani. Burada muhtemelen bir kemer de burada var.
Aşağıda bir oda vardı. Ya bu taşları nasıl yaptın ya?
Bence bu arkada da bir bölme olma ihtimali var ama koruma amaçlı. Orayı, orayı da kiler olarak kullanmış olabilirler.
Yok.
Burayı kazımışlar insanlar buraya.
Bura yukarıya açılıyor.
Burada resmen buraları kazıymış. İşte burada kendi hayallerinde define çıkaracaklarını ummuşlar ama bence çok kötü bir şey yapmışlar.
Bu aşağı biz şu bizim olduğumuz yerde, aha bunun tabanı burada.
Hı hı.
Bu aşağıda oda vardı. Şuradan iniyorduk.
Evet.
Bak o taban orada.
Evet. Hmm.
Onun bak onun bunun tabanı buraya yani ve bunun altı bu duvar aşağı gidiyor. Biz bu çocukluğumuzda buraya koyun vururduk, inerdik biz böyle. Bunu altına araba için mahvetmişler.
Tabii tabii çok kötü bir şey yapmışlar ya. Üstüne çıkabiliyor muyuz acaba?
Buralar benim gözümce bir şeyler saklama, koyma. Yani ileri gitmiyor.
Ya burada evet şey o yasa o iş olabilir ama burada bak bu bu tamamen şey. Bak o şey dedikleri e, Horasan dedikleri bu.
Ya bak şu anki demirsiz betondan mı sağlam?
Hora, Horasan'la sıva gibi yapmışlar. E, ama aslında önce bu taşları kemer olarak bağlamışlar.
Ama esas kemerler bunlar. Videoya alıyor mu?
Tabii tabii.
Ee, bu şu kemerler tutuyor bunu.
Tamam o o sadece o tutmuyor. Bak, o sadece onda değil.
Ya bu tutmuyor. O, o var. Bunun alanı var. Baksana işte tabla beton.
Büyük bir ustalık var burada.
Şurasının düz olduğunu ben çok iyi biliyorum. Ha buradan amele merdiven gibi bir şeydi ya burası. İki basamaklı.
Hmm.
Bir de biz buradan bir de buranın altında iniyorduk.
Evet.
Bak bir, iki, üç, üç kat bura.
Evet, evet.
Ali Bey, alt bir kat, iki kat, üç kat.
Heh.
Ben bu üç katı hatırlıyorum.
Hmm, evet. Horasan'la şey yapmışlar. Orası çökmüş buraya. Ne yapmışlar? İnsanlar, gelen insanlar buraya isim yazmışlar. Yok.
Ya baksana şu taşlara bak.
Şu alışkanlık ne kadar kötü bir şey.
Hele bir buraya çıkalım bir. Nasıl çıkacağız?
Oraya biraz zor çıkarız da. Ben bir çekim yaptım ama orayla ilgili gerek yok.
Yok. Ee, senin, sen bir dayanak efendi.
Görüyorum aşağı yukarı bir.
Ali Bey yıl bin dokuz yüz yetmiş üç. Ee, bu sizin indiğiniz yerden koyundan geldik. Dolu vurdu. Çabucak köprü geçtik geldik. Koyunu böyle vurduk. Eve sobanın olduğu yere eve gitme şansımız yok. Çok dolu vurdu. Burada yattık. Dedem dedi ki, şey amcam özür dilerim. Amcam dedi ki benim babam anlatıyordu. Baba, e, dedem bin dokuz yüz on on bir doğumlu. yirmi beş on yaş var. Diyor ki biz buraya geliyorduk. Buradan iki üç basamak inerdi aşağıya. O odada bu odaya geçerdik. Bunlar hep tabanları var idi.
Yani bu tahribat o zaman yoktu.
Yoktu.
Evet.
yetmiş üçte yokmuş.
Ne zaman yapılmışsa Cumhuriyet'ten sonra yapılmış.
Ee, amcamın anlattığını anlatıyorum.
Tabii bütün tahribat.
Dedem dermiş. yedi yüzlü yıllarda bu duvarlar e, kayaya bağlıymış. Dedem anlatırmış. Ya onun babası mı yedi yüzlü yıllarda bağlıymış.
Bir, yani yaklaşık iki yüz yıl önce.
iki yüz yıl önce. Yani dedem e, bin sekiz yüzlerin doğum çocuğu. O da gençleri bizim arazide olduğu, buralarda yaşamış hayvancılıkta.
Doğru. Evet.
O bu duvarlar bağlı olduğunu anlattım. Amcam anlatırdı.
Evet, evet, evet.
Ve bu duvarlar kırık değildi. Odadan inerdik dedi. Koyun korkardı, koyun indiremezdik öyle.
Hmm, ama şimdi hmm, ama şimdi defineciler burayı definlemek amacıyla tahrip etmişler.
Kuzulayı, kuzuyu kapatırdık dedi. O e, seksenli yıllarda çok seksenli yıllarda buraları tahrip ettiler.
Anladım, anladım.
En çok. seksen ihtilallarından işte seksenli yıllarda yetmiş sekiz yetmiş dokuzlarda ulan biz koyundan geldik, ara burayı kırmışlar. yetmiş dokuzda, yetmiş sekizde ulan burayı da kırmışlar.
Hmm, an,
Hatta bir küçük levyesi kalmıştı burada.
anladım.
Şurada biz e, amcamla büyük ağaç soktuk, gidip diyor duvarın dibine, ha buraya gidiyordu. Şu kadar nereye gittiğini bilemiyordu. Amcam dedi ki hava alt odaların havalandırma yeri. Amcam öyle anlatırdı o dışarıda.
Hmm.
Alt odalar var ya, o çubuğu sokardık ya giderdi de giderdi.
Altta demek ki gizli bölmeler varmış yani.
E, baktı bize o, ben alt odaya iniyordum.
Yani burası normalde kapısı yok. Altta bir oda var ama kapısı yok.
Yok buradan vardı varmış.
Bu altta.
Amcamın anlattığı o odadan odaya iniyormuşlar.
He, altta demek ki bir iniş vardı muhtemelen.
O girişten bu, odadan odaya ta, burası çökmeden önce ben o alt odaya indiğimi biliyorum.
He, anladım, anladım. Muhtemelen altta bir depo ya da mahzen olarak kullandıkları bir yer var demek.
Şuraya bak Ali Bey. Şura nasılsa o alt oda aynıydı.
Anladım, anladım, anladım.
Onun da böyle kemerleri vardı. Şu tabanı tutan kemerleri.
Hmm, anladım, anladım.
Şu alt odaya indiğimizde bunun şu gördüğümüz sütunlar gibi onun da kemerleri vardı. yetmiş sekiz yetmiş dokuz yıllarında.
Anladım. Ondan sonra yok etti, tahrip oldu, gitti.
Ondan sonra her geldiğimizde amcam dedi ki ona gene define aramışlar Münir. Ona gene kırmışlar akşam. Yani öyle koyun o tarafa.
Hmm. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür Acayip jilet gibi kayar burası.
Hayır.